Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yirmi farklılık görüyorsunuz.
Baba sana.
Başım kapalı.
Aa, aa.
Görüyorsunuz başım kapalı. Kapandım. Kursa gidip.
Arkadaşlar şimdi bakın pokus pokus burada. Bu gel.
Şimdi arkadaşlar Burçak tuzlu bisküvi çörek otlu yeni.
Evet.
Baba. Baba bu. Bu ne?
Açalım.
Hmm.
İp ince, ip ince ama içi çok.
Nasıl, ince mi?
Evet ama altı T L içinde bir sürü var.
O, o buğdaydan yapmış. Buğday püsküvü, buğday görünümü var dışında.
Evet. Şimdi deniyoruz. Arkadaşlar.
Çörek otu görünüyor mu?
Görmüyorum ben şimdi.
Çörek otu da gözüküyor.
Gözüküyor, gözüküyor. Şimdi yiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim.
Nasıl tadı?
Fena değil desem. on puan vermem ama sekiz veririm.
Arkadaşlar.
Mamoş da tadına baksın. Sen de bir tane al Muhammed.
Emine.
Al tadına bak.
Onu ben yiyeyim.
Hemen alayım. Ben alamadım.
Hı? Güzel mi?
Hmm, ben, onda, hmm,
Nasıl tadı? Güzel, beğendin mi?
ben, fiyatı altı T L.
Ben de beğendim.
Fiyatı altı lira. Evet.
Arka,
Burçak hep tatlı püsküvi yapıyordu.
arkadaş, ah,
Şimdi
Evet, bu çok hep tatlı. Bakın hep tatlı.
evet, şimdi de tuzlu mu yaptı?
Hı hı.
arkadaşlar,
Evet.
arkadaşlar,
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
arkadaşlar dur dur dur.